Merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bu da kardeşim Deren. Ama yüksekte olmadığı için göremiyorsunuz. Bugün sizlerle kendi brainot karakterlerimi yapacağım. Ama fotoğraflarını gösteremeyeceğim. Birinci karakterimiz Osurukki Bananini. Wow wow wow. Osurukki osurukki. Yeni karakterimiz bu. Ve kendi brainot karakterleri. Arkadaşlar, Türkler de brainot karakterleri yapıyor, değil mi? Öyle. Tung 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 tung. Baba. Willy. Tung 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 baba. Arkadaşlar, öyle iki kez tekrar ettim. Üçüncü karakterimiz. Bır bır Popoim. Şiki şiku şiki şuku cikicim. Yeni karakter. Bu da buydu. Şimdi dördüncü karaktere geçelim. Işık Bugs Bunny. Biliyorsunuz Bugs Bunny diye bir şey var. Işık Bugs Bunny koydum. Işık Bugs Bunny. Ya söyleyemiyorum. Brainot izlemekten artık konuşamıyorum. Arkadaşlar, bir de şey var. Tralalero tralala bum bum. Tralalero bum bum. Tralalero bum bum bum. Tralalero bum bum bum. Arkadaşlar, kaçıncı karakterdi ya? Neyse. Ha, 5'te. 6'ya geçiyoruz arkadaşlar. Poşetteki Toshopi. Toshopi. Arkadaşlar, Toshopi. Poşetti Toshopi. Sigma Sigma Sigara. Arkadaşlar, bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Türkler kendi brainot karakterlerini yapmıştı. Sigma Sigma Sigara vardı. Arkadaşlar, onu sayalım diyorsanız like atın, saymayalım diyorsanız abone olun. 3, 2, 1.
Abone mi oldunuz? Saymıyoruz. Bir de görüyorum kanala like atmadığını ve abone olmadığını görüyorum. Çabuk ol yoksa.
Öleceksin.
Hayır. Ölme falan yok. Gözlerimin içine bak. Like atıp abone olmazsan bu göz asla kapanmaz. 3, 2, 1. Tamam. Oldunuz mu? Tamam.
Olmadı yer.
Oldular bence ya. Şimdi 7. karaktere geçiyoruz. Diş sigara. Diş sigara.
Şiş sigara.
Bom bom. Evet.
Bonbon.
Diş sigara. Bom bom.
Şiş
Diş sigara. Bom bom.
bonbon.
No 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 no.
No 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 no.
Anne no. İyi hadi hadi hadi.
No.
Şıkı diyor. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin, Abuzettin kıllı, kıllı bacak, bacak.
Bacak.
Arkadaşlar bu bir reklam arasıydı. 7. karakteri yaptık. Şimdi 8. karakterde. Kitap bir notti. Kitap bir notti.
Tetapi yuti.
Arkadaşlar kitap not yani.
Tetap yok yani. <laughs>
Çekilir misin?
Çıkın sen.
Ya yapma.
Ne?
Kameraya yüzünü şey yapıyorsun. Ah, videoyu beğenmeyecekler. Ya arkadaşlar beğenin ya. Bu daha küçük bir şey bilmiyor. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar 10. karakter de bitiyor diyorsanız like atın. 15. diyorsanız abone olun. 15'te bitiyor. Abone olun çabuk.
Abone oldular.
Oldular. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar Deren'e güveniyorum. Deren'e güven. Siz like atıp abone oldunuz mu?
Olmadılar.
Oldunuz, oldunuz. O daha küçük ya. Görmüyoruz sizi. Çabuk like atın ama. Abone de olun. Bak dislike atarsanız. Arkadaşlar devam ediyoruz. 9. karakter. Pretty Yapışkani.
Gitti yapışkan.
Bundan bahsediyorum. Pretty yapışkandır.
Bugs Bunny. Bugs Bunny.
Balık.
Git.
Evet.
Arkadaşlar bu da reklam molasıydı. Lütfen kızmayın. Arkadaşlar kulak kiri bombombini. Ne, kaçıncı karakterdi? 10 diyorsanız abone olun. 9 diyorsanız like atın. Like'lar kazandı.
9.
Like'lar kazandı. Arkadaşlar. Kulak kiri, kulaki. Kulak kiri, kulak kiri bum bum. B. Kulak kiri. Arkadaşlar Deren'in çorapları güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Arkadaşlar göremiyorsunuz. Göstereyim.
Uzun çorap bir de.
Dinozorlu çorap diyorsanız abone olun. Prensesli çorap diyorsanız like atın. Aboneler kazandı. Benim eski çoraplarım.
Benim. Şimdi benim oldu.
Bak yeşil bir şey gördünüz. Gördüyseniz abone olun lütfen.
Bak bacaklarım abi.
Ama 1 milyon abonem olmayabilir. Ama siz takipçilerim 1 milyon abone atarsınız. Çok sevinirim. Lütfen. YouTube'dan bana bir şey gelecek. Çok az abone. Herkes benimle dalga geçiyor. Lütfen. Neyse. Şimdi arkadaşlar 10. karakteri yaptık mı? Yaptık. Ha, yapmadık. Gözlük bezi. Bezdi. Gözlük bezi gözlük için. Gözlük bezi bok bok giyini. Tamam. Gözlük bezi bok bok giyini. Arkadaşlar 11. karaktere gidiyoruz. Kati Noti.
Pratik bu.
Ama öyle yapma. 1 milyon abone olacağız. Deren tatlıysa abone olun. Tatlı değilse like atın.
Tatlarım.
Tatlıysan abone olun çabuk.
Abone olduk.
Tamam. Şimdi 12. Fatih Kalemi yazı. Arkadaşlar onu gösteremiyorum. Lütfen. Lütfen. Lütfen ama lütfen kızmayın. Onu gösteremiyorum. Fatih kalemim yok. Arkadaşlar. 13. karaktere geçiyoruz. Peçetti.
Peçete.
Solo. Peçetti solo.
Soru. Peçete soru.
Arkadaşlar 9 dakika olmuş lan. Hadi kaçıncı karakterdik? 14. Arkadaşlar ıslak mendili ıslak ki. Evet.
Islak.
Islak mendili mi?
Islak.
Islak mendili diyor. Değil diyorsanız abone olun. Islak mendil diyorsanız like atın.
Bakayım ben ona.
Bak.
Aa,
Son olarak telefon kılıfı telefoni.
bana versene bir onu.
Telefon kılıfı telefoni. Siz arkadaşınıza anladınız. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. 15. karaktere kadar geldik. Abone olduysanız, bir de like attıysanız bye bye. Kapatıyorum.